Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, hani derler ya, kitabın ortasından konuşuyor adam diye böyle önemli şeyler. Ben de yani tabir yerindeyse kitabın ortasından sormak istiyorum bugün. Şimdi her yaratılan varlığı bir maksat için yaratıldığı din kitaplarında yazıyor. Din adamları da anlatıyor, siz de anlatıyorsunuz. Bir maksadı var. Peki insan niçin yaratılmıştır?
Mustafa Bey zaten bunun cevabı Vezariyat Suresinin 56. ayet-i kerimesinde var. Estağfirullah ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Sadakallahul azim. Yani ayet-i kerime metni öyle. İnsanlar ve cinni yalnız bana ibadet etmeleri için yarattım buyuruyor.
Beni tanımaları için yani.
Ben tanımalar. Hatta onu güzel söylediniz. Çünkü kitaplarda anlatılırken Allah Teala tanınmasını murad etti. Onun için insan da cinni de melekler de yarattı buyuruyor. Yoksa ihtiyacı yoktu bu. Bu alemleri yaratmaya, hayvanları yaratmaya bir ihtiyaç yok yani Cenab-ı Hak. Ama tanınmayı murad etti. Hatta yarattığı mahlukatın içerisinde mesela hayvanat diyoruz. Karadakiler, havadakiler, denizdekiler. Bunlar günah işlemiyor. Öyle bir şey de hatlarında yok. Çünkü Allah Teala bunlardan nefis yaratmadı, akıl da yok. Vermedi. Ve dikkat et, hiçbir hayvan İmam Gazali Hazretleri çok güzel izah etmiş. Bu Saadet-i Ebediye kitabında da oradan Kimya Hazretleri'nden alınarak naklediliyor. Bir hadis-i şerif naklediliyor. Allah-u Teala insanlara müşebbehü zihin. Yani yarın ne olacak endişeli. Yarın endişeli yaratmış. Hayvanlarda yok bu. Hayvanlarda yok. İşte kanatlılara bak, denizdekilere bak, karadakilere bak. Hangisine bakarsan bak. Yarın endişesi yok. Yani serçesi, güvercini falan. Aa burada buğday tanesi var, şunu toplayayım yarın yiyeyim, yok. Karnı doyuyor, çekip gidiyor. Oradakiler kalıyor. Şey de öyle. Mesela etobur hayvanlardan arslanı, kaplanı neyse bakıyor. Aa bir sürü geliyor falan. Karnı doyuracak kadar avlıyor. Ondan sonra sürü çekip gidiyor. Böyle bakıyor sürüye. Ya yarın bir gün işte şöyle bir aylık falan stok yapalım, yok.
Şeyler, sincaplar böyle sağına soluna ağzını dolduruyorlar ya, cevizleri, fındıkları falan. O hayvan da yarın için yapmıyor onu. Yani yarın yerim diye değil. Gidiyormuş, onun yaratılışı o yani. Gömüyormuş bir yere, onu da unutuyormuş. <laughs>
Yani ekiyor onları, tamam mı?
Evet.
Şey olarak tabiattaki dengeyi temin etmek için. Tabiatta dengeyi temin etmek için. Dolayısıyla Ya onların öyle bir ihtiyacı yok. Ondan sonra melekler zaten nefs yok. Erkek ve dişi değiller. Geriye kalıyor iki varlık. İnsan ve cin. Melekler sormuşlar. Bakara suresinde geçiyor. Bunu itiraz için sormuyorlar. İnsan yaratıldığı zaman melekler diyor ki Ya Rabbi kan dökecek, fesatlık çıkaracak, bozgunculuk yapacakları mı yaratıyorsun? Allah Teala onlara sizin bilmediğiniz ben bilirim buyurdu. Sizin bilmediğiniz ben bilirim. Merak ettiler yani bunların özelliklerini gördüler insanların yaratılmadan önce. Hani bunlar ya yaratmanın sebep ve hikmetine. Onu İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri tefsir kitabında izah ediyor. Şimdi sen de eğitimciliğe bulaştığın için bilirsin. Sınıfa girdin. Ben de mesela 12-13 senelik öğretmenliğim var. Sınıfa girdin. Şimdi çocuklar çok güzel aynı şekilde dersi dinledi. Verdiğin ödevleri yapmışlar. Ondan sonra edepte de durdular. Zil çaldı, teneffüse çıkacaksın. Döndü çocuklara. Çocuklar ben sizi affettim. Hoca kafayı mı yedi derler yani. <laughs>
Evet. Eğlence konusu olur yani. <laughs>
Şevket ne diyor bugün?
Biz de seni affettik hocam <laughs> derler.
Derler.
Şimdikiler.
Derler. Dolayısıyla ya ortada suç yok ki. Onun için Cenab-ı Hak affının açığa çıkmasını murad ediyor. Onun için günah işleyenleri yaratıyor. Hatta bir hadis-i kutsi'de eğer bunlar günah işlemeseydi Allah-u Teala bunları yok eder, tekrar aynı şekilde günah işleyenler yaratırdı. Cenab-ı Hak affının açığa çıkmasını murad ediyor. Dolayısıyla bütün mahlukatı yaratması da tanınmasının murad etmiştir. Bunun için aynı şekilde yaratılmıştır. Bunun için de kitaplarda insanın yaratılmasından maksat kulluk vazifelerini yerine getirmek içindir. Ve Zariyat suresindeki ayet-i kerimede mealen insanları ve cinni yalnız ibadet etmeleri için yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. İbadet kalbin ve ruhun kırıklığı, kendini aşağı bilmesidir. İnsanın yaratılması kulluk vazifelerini yaparak kendini hakir bilmesi, aşağı görmesi içindir. Her mahlukun bir yaratılış maksadı olduğu gibi insan da bu dünyada bir gaye için yaratılmıştır. O da Allah-u Teala'nın rızasını kazanmaktır. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak da onun kullarına iyilik etmekten, o kullara vermekten, fedakarlıkta bulunmaktan, bu kulların duasını almaktan geçer. Din büyüklerinden biri kardeşini rüyada görür. Kardeşi cennette olmasına rağmen üzüntülüdür. Sebebi sorulduğunda kıyamete kadar böyle üzüleceğim. Çünkü cennetteki yüksek derecemi gösterdiler. Böyle güzel derece yoktu. Oraya gitmek istedim. Bunu oraya bırakmayınız. Orası Allah için bırakanlarındır diye bir ses işittim. Allah için bırakmak nasıl olur dedim. Sen bir gün bu malım Allah rızası için helal olsun demiştin. Sonra sözünde durmamıştın. Sen sözünde dursaydın burası da senin olur dediler. Ya.
Sen durmadın. Onun için de ehl-i sünnet alimleri yani hayattayken talebelerine, sevenlerine böyle kendilerini paralamışlar. Ya orada hatır gönül yok. Efendim işte rüşvet vereyim bilmem ne. O da geçmiyor. <laughs> Yok.
Tekrar, tekrar bir fırsat verin. O da yok.
O da yok. Hatta mesela şeyde ben burada affettim, vazgeçtim hakkından diyorlarmış ki o dünyada burada geçerli değil. O da geçerli değil orada. O da geçerli değil. Dolayısıyla bu ruh bu bedende iken, hani can bedendeyken diyorlar ya, ruha can da deniyor. Bu ruh bu bedende iken fırsatın var ya, Allah diyebilirsin, estağfurullah diyebilirsin, kul hakkı varsa bunu ödeyebilirsin, kazaya kalan ibadetlerin varsa bunları telafi edebilirsin. Bu imkan burada. Ve Allah rızası için fedakarlıkta bulunabilirsin. Efendim ben işte ilim sahibi değilim, bir şey değilim falan. Ya ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını alıp aynı şekilde götürürsün, Müslümanlara dağıtırsın.
Onu da yapamıyorsan.
Emr-i maruf yap. Emr-i maruf yaptın işte.
Birine yaptırırsın. Onu kendin yapamıyorsan.
Ha. Yok yok, böyle yaptığın zaman hani ben bilmiyorum konuşamam.
Evet.
Ya konuşmanı emretmemiş. Kitapları aldın götürdün. Ne yaptın? Emr-i maruf yaptın. Yarın mahşer günü Allah-u Teala melekler diyecek ki ya Rabbi bu kulun senin dinine hizmet etti. Geç diye verecekler dedi, değil mi?
Emr-i maruf deyince insanlar sanki böyle bir yerde kürsüye çıkıp da millete bir sürü topluluğa <laughs> anlatmak gibi.
Yok.
O değil ki yani.
Yok öyle bir şey. Değil ya.
Çocuğuna bile emr-i maruf yapabilirsin yani.
Tabii. Yani ona da anlatırsın. Oturursun çocuğunla aynı şekilde mesela İslam Ahlak kitabı, Saadet Ebedi kitabını açarsın, beraber okursun işte. Çocuğunu öyle yetiştirirsin.
Emr-i maruf işte. Nutuk atmana gerek yok yani.
İşte emr-i maruf. Ha demin sizin dediğiniz gibi. Ya ben onu da yapamayacağım, işim gücüm müsait değil falan. Ya yapan birisini gördün, tanıdın, itimat ettin. Ona parasını verirsin, şu kadar kitap al, dağıt. Benim adıma. Bitti. Hatta işte ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki ya aynı şekilde bedenen bunu yapacaksın veya bedene yapamıyorsan biraz maddeden müsaitsen maddeden destek vereceksin. Bu ikisine de gücün yetmiyor. Olabiliyor. Adam felçlidir, kalkamaz. Bedene müsait değil. Fakirdir, cebinde parası yoktur. O zaman Mustafa Bey buyuruyor ki ehl-i sünnet alimleri elini aç dua et diyor. Ya Rabbi senin dinine hizmet edenlere aynı şekilde muvaffak eyle, muhafaza eyle diye dua et diyor. Tamam. Bu dördüncüsü olmayın diye de aynı şekilde bildirmişler.
Bu üçünden biri olun.
Abi üçünden birini ol. Ya bedenen yap, bunu yap, malen yap yahut da aynı şekilde dua et.
Dördüncüsü olun.
Bunlardan birisi ol. Dolayısıyla ne yapmış oldun sen? Allah-u Teala'nın seni yaratma muradı, maksadı sende tezahür etti. Değil mi?
Evet.
Allah-u Teala itaat edin. Peki Allah-u Teala'nın dinine hizmet edince, hatta Mustafa Bey şeyde kitaplarda enteresan anlatılmış da, mesela diğer ibadetlerde riya girebilir ama Allah-u Teala dinine hizmette mesela oruçta riya olmaz buyuruyor. Farz namazlarda olmaz, farz ibadetlerde riya olmaz.
Farz ibadetlerde riya olmaz.
Bu Allah-u Teala'nın dinine hizmette hiçbir şeyi yok. Çünkü adama bu dini anlatıyor diyorsun, adam şeysi gel diyecek senden mi öğreneceğim dinim falan filan, hakaret eder yani, tamam. Değil mi?
Yani.
Hakaret var. Velev ki aldı. Verdiğin kitabı alan adamı tanımıyor. O da seni tanımıyor. Ortada bir aferin yok.
Aferin yok yani.
<laughs> Bir aferin yok. Belki adam gıyaben dua ediyordur. Ondan da senin haberin yok. Yani aferin olmayan kıymetli bir ibadet. Aferin olmayan kıymetli bir ibadet. İmam-ı Rabbani Hazretleri bütün varlıkların hülasası özü olan insan eğlence için, oyun için, yiyip içmek, gezmek, yatmak, keyif sürmek için yaratılmadı. Kulluk vazifelerini yapmak, ona sığınmak ve yalvarmak için yaratıldı. Ubeydullah Ahrar Hazretleri de insanın yaratılmasından murat kulluk yapmasıdır. Kulluğun özü de her halükarda Allah-u Teala'yı unutmamaktır buyuruyor. Dolayısıyla insan dünyada kalmak için değil, sahibine, yaratanına kul olmak için yaratıldı. Allah-u Teala'nın rahmeti, şefkati dünyada müminlere ve inkar edenler birlikte yetiştiği ve herkesin çalışmasına ve iyiliklerine dünyada karşılığını verdiği halde ahirette inkar edenlere merhamet olmayacak. Bunu da öyle bilmeli. Bunun karşılığı ahirette verilecek mi? Verilecek. Herkes yaptığının karşılığını orada alacak. Evet, İslam alimleri açık net bir şekilde bunların hepsini bildirmiş. Tercih insanın kendine bırakılmış.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, namazı kasten bırakanın ibadetleri kabul olmaz ve namaza başlayana kadar Allahü Teala'nın himayesinden uzak kalır.
Mihnet ve sıkıntıya katlanmak muhabbetin icaplarındandır. Muhabbet sahiplerine lazımdır. Muhyiddin Arabi son gelen ehli tasavvufun uydukları imamdır. Muhyiddin Arabi her gece işlerini ve hatırına gelen niyetlerini hesap ederek sevaplarına şükr, günahlarına tevbe ederdi. Muhyiddin Arabi'yi reddedenler tehlikededir. Onu hatalarıyla kabul edenler dahi tehlikededir. Şeyhi kabul edeler ve hatalarını, yanlış sözlerini kabul etmeyeler. Muhyiddin Arabi buyuruyor ki, kerameti çok olanlar son nefeslerinde bu kerametlerin açığa çıkmasından pişman olurlar. Muhyiddin Arabi indinde varlıkların mahiyeti Hak Teâlâ'nın ilmindeki ayrı ayrı tafsilatlı kemalattır, olgunluklardır.
Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Gelin tevhid edelim, La ilahe illallah, Hakka doğru gidelim, La ilahe illallah, Hakka doğru gidelim, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah Kerim Allah, Allahu Allah, Allah Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Dertlerimiz dermanı, tenlerimizin canı, canlarımız cananı, La ilahe illallah. Canlarımız cananı, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah Kerim Allah, Allahu Allah, Allah Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Karga bülbül halinden, anlamaz hiç razından, talibinin sözünden, La ilahe illallah. Talibinin sözünden, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah Kerim Allah, Allahu Allah, Allah Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah.
Allahü Teala'nın emirlerine farz, yasak ettiği şeylere haram denir. Farzları yapmaya, haramdan sakınmaya ibadet etmek denir. Allahü Teala ibadet yapanları sever. Bunları ahirette cennete sokacağını, sonsuz nimetler vereceğini Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. İnsan sözü değildir. Haram işleyen cehennemde yanacaktır. Haramlar derece derecedir. Büyük haramın cezası çok olacaktır. Büyük haramlardan biri 5 vakit namazdan birini vaktinde kılmamaktır. Namazın farz olduğuna inanmayan kâfir olur. Kâfir Müslüman değildir. Cehennemde sonsuz yanacaktır. İnanıp da tembellikle kılmayan kâfir olmaz. Buna fasık denir. Fasık yine Müslümandır. Haram işlediği için bir müddet cehennemde yanacaktır. Bir namazı vaktinde kılmayanın bunu kaza etmesi farzdır. Kaza etmezse bir namaz için 80 hukbe yanacaktır. Hiçbir ibadeti, hiçbir iyiliği onu cehennemden kurtarmaz. Yalnız bir Müslümana bir farzı öğretirse bu azaptan kurtulur. Fakat bunun hem kaza kılması hem de haram işlemekle meşhur olmaması lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir köylü gelip Allah'ın Habibine dedi ki: Bir delilin var mı nübüvvetine? Allah'ın hak Resulü olduğunu gösteren bir mucize göster ki inanayım sana ben. Peygamber Efendimiz o köylüye dönerek ilerideki büyük bir ağacı göstererek buyurdu: Git öyleyse şu ağacın yanına. Seni peygamberimiz çağırıyor de ona. Köylü merak içinde ağaca ilerledi. Allah'ın peygamberi seni istiyor dedi. O anda koca ağaç toprağa yara yara geldi Resulullah'ın huzuruna o ara. Sonra dile gelerek dedi: Ya Resulallah, sen cümle mahlukların peygamberisin vallah.
Köylü şaşkın bir halde dedi ki, ettim hayret. Bir daha emir versen eder mi geri avdet? Resulullah ağaca buyurdu: Git yerine. Ağaç geri giderek yerine girdi yine. Köylü bunu da görüp fazlalaştı hayreti. Resulullah'a karşı çoğaldı muhabbeti. Şehadeti söyleyip girdi İslam dinine. Dedi ki, tam inandım senin nübüvvetine. Eğer izin verirsen sana secde edeyim. Mübarek ayağına eğilip yüz süreyim. Buyurdu ki, ey köylü, hayır, secde etme, dur. Zira secde yalnızca Rabbimize mahsustur. Kulun kula secdesi caiz olsaydı eğer, emrederdim beyine secde etsin zevceler. Hazreti Ömer dahi Resul'ün huzuruna gelerek bir hususu arz etti bir gün ona. Dedi, Ya Resulallah, yeminle söylüyorum, nefsim hariç her şeyden seni çok seviyorum. Peygamber Efendimiz buyurdu ki o zaman, Ya Ömer, ümmetimden eğer ki bir Müslüman beni kendi canından sevmezse daha fazla, o kimsenin imanı mükemmel olmaz asla. Yani beni kendinden seviyorsa daha az, bil ki onun imanı asla kâmil olamaz. O zaman Ömer Faruk dedi, Ya Resulallah, seni kendi canımdan fazla severim vallah. Onun bu beyanını beğenerek o server, cevaben buyurdu ki, şimdi oldu ya Ömer. Bir günde biri gelip sordu Resulullah'a, kıyamete ne kadar zamanımız var daha? Peygamber Efendimiz ona sual etti ki, kıyamet günü için ne hazır ettin peki? Dedi, Ya Resulallah, fazla bir taat ile hiç hazırlanamadım nafile ibadetle. Ama Resulullah'a pek çoktur muhabbetim. Kıyamet günü için hazırlığım bu benim. Resulullah buyurdu, öyleyse ahirette sevdiğin kimseyle bulunursun elbette.
İffetten 12 iyi huy meydana gelir. 1. Hayadır. Haya, kötü iş yapınca utanmaktır. 2. Rıfktır. Rıfk, İslamiyete uymaktır. Kelimenin manası acımak, iyilik etmek demektir. 3. Hidayettir. İyi huylu olmaya çalışmaktır. 4. Müsalemettir. Fikirler ayrıldığı, sözler çoğaldığı zaman münakaşa etmemek, sertliği, bölücülüğü, ayrıcılığı istemeyip uyuşmak, barışmak istemektir. 5. Nefse hakim olmaktır. Şehvet zamanında nefse uymamak, iradesine hakim olmaktır. 6. Sabırdır. Kişi haramdan sakınıp nefsin kötü arzularını yapmamaktır. Böylece sonu pişmanlık olan lezzetlerden yüz çevirir. Sabır ikiye ayrılır. Biri günah işlememek için sabretmektir. Şeytan ve insanın kendi nefsi ve kötü arkadaşlar insana günah işletmek isterler. Bunları dinlemeyip sabretmek çok sevaptır. Burada bildirilen sabır işte bu sabırdır. İkincisi dertlerin, belaların acılarına sabredip bağırıp çağırmamaktır. Çok kimse sabır deyince yalnız bu sabrı anlar. Bu sabır da sevaptır. Yani sabrın ikisi de farzdır. 7. Kanaattir. Nafakada yani yeme, içme, giyinme ve barınacak yerde zaruret miktarına razı olup daha çok aramamaktır. Yoksa verileni almamak demek değildir. 8. Vekardır. İhtiyaçları ve kıymetli şeyleri elde ederken sürat ve acele etmeyip yavaş hareket etmektir. Vekar ağır başlı olmaktır. Yoksa fırsatı kaçıracak, menfaatini kaptıracak şekilde uyuşuk olmak değildir. 9. Veradır. İslamiyetin haram ettiği ve haram şüphesi olan şeylerden sakınmak ve emrettiği şeyleri herkese yarar işleri yapmaktır. Kusurlu ve gevşek olmaktan sakınmaktır. 10. İntizamdır. İşleri bir sıraya, düzene koyarak yapmaktır. 11. Hürriyettir. Malı, parayı helalden kazanmak ve iyi yerlere vermek herkesin hakkını gözetmektir. Hürriyet başıboş olup her istediğini yapmak demek değildir. 12. Sehavettir. Parayı, malı hayırlı, iyi yerlere dağıtmaktan lezzet almaktır.
İslamiyetin emrettiği yerlere seve seve vermektir. Sehavet, cömert olmak demektir. İyi huyların en yükseklerindendir. Ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle met olunmuştur.